Bakın önümde bir belge var. Mehmet Şimşek'e yazılmış açık bir mektup bu. Ve Limak Holding ve I C Enerji tarafından kurulan bir şirket var. Y K Enerji adı. Bu Y K Enerji Özelleştirme İdaresi Daire Başkanlığı'na bir dilekçe sunuyor efendim. Ve bu dilekçede şikayet ediyorlar. Birol Ergüven ve Murat Bayar imzasıyla resmi bir dilekçe. Ne diyorlar bu dilekçede biliyor musunuz? Zeytinlerin korunması hakkındaki kanun, idari yargı süreçleri neticesinde verilen yürütmeyi durdurma kararları, kamulaştırma işlemleri üzerindeki denetim mekanizmaları ve çevresel koruma hükümleri bizim işimizi zorlaştırıyor diyorlar. Kim diyor? Limak diyor. Kim diyor? I C Enerji diyor. Bunun üzerine ne yapıyor bu ülkeyi yönetenler? Tabii ki diyorlar, el pençe divan durdukları o şirketlerin önünde bu teklifi alıyorlar. A K P milletvekilleri altına imzasını atıyorlar. Dışarıda köylüler açlığı göze almış bir şekilde, bedenlerini açlığa yatırmış bir şekilde buna karşı çıkarken buradaki vekiller utanmadan bu şirketleri savunmak için devam ediyorlar. Kendilerine ait olmayan, maden şirketlerine ait olan bir şey için bu ülkeyi yakıp yıkmaya devam ediyorlar. Bu ülkenin halkı için hiçbir şey yapmayacaklar. Hiçbir şey.